Merhabalar, günün hangi saatinden izliyorsanız o saatin selamı üzerinizde olsun diyerek başlıyorum yine. Şimdi bugün de anlatacağım konu ortak aklın değeri. Yine organizasyonel yapılarda üzerine çok konuşulan, çok dile getirilen ama çok da icraatını göremediğimiz bir konu. Bir proje düşünün. Bu projede görevli 5 kişi var. Bir fizikçi, bir kimyacı, bir matematikçi, bir jeolog, bir de antropolog. Sahada çalışıyorlar. Ve bu esnada çok kuvvetli bir yağmur yağmaya başlıyor. Bir yere sığınma ihtiyaçları oluşuyor. Etrafa bir bakınıyorlar, ileride bir ev var. Gidiyorlar, kapıyı çalıyorlar. Bir beyefendi çıkıyor karşılarına. Adı Himmet. Onları buyur ediyor ve çok ıslanmış olduklarını, üşümüş olduklarını gördüğü için siz bekleye durun, ben de size bir çay demleyeyim diyor. Bu 5 kişi içeriye girdiklerinde hemen böyle köşede bir soba var, onu görüyorlar. Yani soba biraz enteresan. Yerden 1 metre yüksekliğe kurulmuş. Böyle 1 metrelik taşların üzerine 1 metre taş ayarlamış, üzerine sobayı kurmuş. Ve hemen şöyle fizikçi bakıyor, diyor ki bence diyor bu konveksiyondan istifade etmiş, ısı yayılsın diye böyle kurmuş. Kimyacı oradan atlıyor. Efendim biraz kimya bilen adamın konfüzyonu baz aldığını hemen fark eder. Arkasından matematikçi. Ya diyor baksanıza geometrinin ilkelerini ben burada hemen görüyorum, ısı yayılsın diye matematikten istifade etmiş. Jeolog hemen lafa giriyor ve diyor ki beyler burası deprem bölgesi ve bu kişi soba devrildiği zaman deprem anında yangın çıkmasın diye böyle bir proaktif yaklaşımla bunu yapmış diyor. Ve son olarak antropolog olan iyice tadını kaçırıyor. Hayır diyor. Bence bu adam biraz garip birisi. Bana kalırsa bu evde şu anda ateşe tapınan insanın bugüne yansıyan enteresan bir ritüelini gerçekleştiriyor bu adam. Derken bizim Himmet kapıdan giriyor elinde çay tepsisiyle. Nihayet aralarından birinin aklına ona sormak geliyor. Sen bunu niye böyle kurdun diyorlar. Adam bakıyor, diyor ki boru yetmedi o yüzden diyor. Şimdi hikayeden çıkarılacak iki temel ders var. Birincisi himmetlerin fikrini almamız gerekiyor. Anadolu'da çok güzel bir söz vardır. İti öldürene sürüteceksin diye. Bir işle ilgili etraflıca en doğru bilgiyi o sürecin içerisinde, o prosesin içerisinde çalışan, o işi yapan kişi bilir. Dolayısıyla hatalar, fireler, uygun olmayan ürünler, müşteri şikayetleri ve benzeri gibi konular konuşulurken kolektif akla başvurmaktan ve suyun başında işi yapan kişileri o toplantılara davet etmekten çekinmeyin efendim. İkinci çıkaracağımız ders de şu, bazen çok karmaşık gibi görünen sorunların çok basit çözümleri olabiliyor.
Ve biz doğru insana doğru zamanda doğru soruyu sorma aklına haiz olmadığımız için çok zaman, çok kaynak, çok para israf edebiliyoruz. Velhasılı kelam kendi aklımızı tavaf etmekten vazgeçelim ve zihnimizin bir köşesinde örtük ön yargı olarak şöyle bir şey olmasın. Ben kimsenin aklına ihtiyaç duymuyorum. Kimsenin kiralık aklıyla hiçbir şeyi halletmeme gerek yok. Hepimiz birbirimizin aklından istifade edebiliriz. Hepimiz birbirimize ilham verebilir ya da ilham alabiliriz. Dolayısıyla bu ruhsuz çalışan bireysel öneri sistemlerinin yerini gerçekten işleyen, çalışanın görüşüne başvurulan sistemlere evirmek için de yine doğru zamandayız diye düşünüyorum. Evet efendim, size saygılarımı sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Videonun ilgisini çekeceğine inandığınız tanıdıklarınızla paylaşmanız da etki alanını geliştirmek anlamında keyifli olacaktır. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim.